Evet, bir eşitsizlik verilmiş. Bunun çözüm kümesi bu sefer farklı kümelerde istenmiş. Reel sayılarda, zaten şu ana kadar yaptığımız reel sayılarda idi. Tam sayılarda ve doğal sayılardaki çözüm kümeleri ayrı ayrı yapılmış. Yine eksi 1'i iki tarafa da artı olarak atıyoruz. Eksi 7 bir daha eksi 6, 15 bir daha çarpı 2'yi de iki tarafa bölü olarak atıyoruz. Eksi 6 2'ye böldük, eksi 3, 16 2'ye böldük, 8. Demek ki x eksi 3 ile 8 arasında ve eksi 3'e eşit olabilir. İşte bu aralık bizim reel sayılardaki çözümümüz veya gerçek sayılardaki çözümümüz. A şıkkında bunu aralık olarak gösteriyoruz. Eksi 3 dahil, 8'e kadar 8 dahil değil. Tüm sayılar, tüm virgüllü sayılar, kesirler hepsi bu aralığa dahil. B şıkkında ise tam sayılardaki çözüm isteniyor. Yani eksi 3'ten 8'e kadar eksi 3 dahil sadece tam sayılar isteniyor. Bu da nedir? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yani B şıkkında tam sayılar kümesindeki çözümümüzde sınırlı sayıda nokta bulduk sadece. Sadece eksi 3, eksi 2, eksi 1. Sadece bu noktalar çözüm kümesi. Yani aradaki virgüllü değerler çözüm kümesine dahil olmuyor. C şıkkı da benzer şekilde bu sefer doğal sayılardaki çözüm kümelerini buluyoruz. Bunu tam sayılar üzerinden de görebiliriz. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Demek ki şu negatif olanları atacağız. İşte geriye kalanlar sıfırdan 7'ye kadar olanlar da bize C şıkkını verecek. 1'i iki tarafa eksi olarak atıyorum. Burada 12 kaldı, 1 gitti. Burada da eksi 12 elde ettik. Çarpı 3'ü de bölü olarak atıyorum. Şuraya yazalım artık. Ortada x kaldı. 12'yi 3'e böldük. 4. Eksi 12'yi 3'e böldük. Eksi 4. X eksi 4 ile 4 aralığında. Şimdi A şıkkını hemen yazalım. Önceki sorularda yaptığımız gibi reel sayılar demek aralık olarak bulmak demek. Çözüm kümem Ç ile gösterebiliriz. Eksi 4, 4 kapalı aralığı. Tam sayılardaki çözüm kümem ise eksi 4'ten 4'e kadar olan sadece tam sayılar. Aradaki değerler yok. Yani eksi 4, eksi 3 hepsini yazmak zorunda değiliz. Şöyle nokta nokta da gösterebiliriz. Ve en son bu nereye kadar gidecek? 2, 3, 4'e kadar gidecek. Doğal sayılardaki çözüm kümesi ise negatif sayıları içermeyeceği için sıfırdan başlayıp 4'e kadar gider. Fazla olmadığı için hepsini yazıyorum. 0, 1, 2, 3, 4.
3 eksi olarak iki tarafa atalım. 23'ten 3 çıkardık. 20. Eksi 5, eksi 3 daha. Eksi 8. Şimdi çarpı 4'ü bölü olarak atıyorum ve aşağı tekrar yazıyorum. 20'yi 4'e böldüm. 5. Eksi 8'i 4'e böldüm. Eksi 2. Hemen reel sayılardaki çözüm kümemi yazayım. Eksi 2'den 5'e kadar. Eksi 2 de 5'te dahil değil, bir açık aralık. Tam sayılara geçiyorum. Eksi 2'den 5'e kadar tam sayılar tabii ki eksi 1'den başlayacak. Çünkü eksi 2 dahil değil. Eşitlik yok. 5'e kadar olacak ama 5 olmayacak. 5 de dahil değil. Yani 4 olabilir 5'ten küçük. O halde eksi 1'den 4'e kadar tam sayılar. C şıkkında da sayma sayılardaki çözüm kümesi isteniyor. Sayma sayılar 1'den başlıyordu. Yani eksi 1 ile 0 atmam lazım. B şıkkındaki kümeden 1'den başlıyorum. 1, 2, 3, 4. Başka bir soru tipine geçtik. X, Y tam sayıymış. Bunlara dikkat. Hatta artık soru tiplerine yavaş yavaş geçtiğimiz için soruları okurken bunların altı çizilir. X eksi 5'te 2 aralığında 2'de olabiliyor. Y 2 ve 7 aralığında hem 2 hem 7 olabiliyor. X artı Y'nin en büyük ve en küçük değerlerinin bulunması isteniyor. Evet, X artı Y'nin en büyük değeri için X'in de en büyük, Y'nin de en büyük olması gerekir. X'in aralığına baktığımızda X'in alabileceği en büyük değerin 2 olduğunu görüyoruz. Yani X yerine 2 yazacağız. Y'nin alabileceği en büyük değerin de 7 olduğunu görüyoruz. Y yerine 7 alacağız ve bunları topladığımızda X artı Y'nin en büyük değerini 9 olarak buluyoruz. X artı y'nin en küçük değerine geçelim. Bu sefer x'i ve y'yi en küçük almam gerekiyor. Aralığa baktığımızda x eksi 5'ten büyük olacak. O halde en küçük ne olabilir? Eksi 4 olabilir. Çünkü eksi 5 alamıyorum. Eksi 5'ten büyük olması lazım. Demek ki x yerine eksi 4 seçtim. Y yerine en küçük kaç alabilirim? Eşitlik olduğu için y yerine 2 alabilirim. Y'nin en küçük değeri de 2. Eksi 4 artı 2 demek. Sonuç X ve Y tam sayı, x'in aralığı, y'nin aralığı verilmiş. X artı y'nin en büyük ve en küçük değerleri isteniyor. X artı y'nin en büyük olması için x'in de y'nin de en büyük olması gerekir. X'in en büyük alabileceği değer, bakın 4'ten küçük olduğuna göre 3. Y'nin en büyük alabileceği değer 9'dan küçük olacak. 9 olamıyor. O halde 8. Demek ki A şıkkının cevabı 3 artı 8, 11. En küçük değeri bulmaya geldi sıra. X artı y'nin en küçük olması için x'in de y'nin de en küçük değeri alması gerekir. Aralığa baktığımızda x'in en küçük değerinin eksi 4'ten büyük olacağı için eksi 3 olması gerektiğini görürüz. Y'ye baktığımızda 3'e eşit de olabiliyor. Yani 3'e eşit ve büyük olacak. Dolayısıyla en küçük 3. Eksi 3 artı 3. Dolayısıyla en küçük değer 0.
Daha farklı bir soru tipine geçtik. X, y yine tam sayı. X için aralık, y için aralık. Bakın bu sefer x artı y'nin değil, x eksi 2y'nin en büyük ve en küçük değerleri isteniyor. X eksi 2y'nin en büyük olması için bakın x'in en büyük olması lazım. Eksi 2y olduğundan yani y çıkan taraf x'ten ne kadar az çıkarsa o kadar iyi. İfade o kadar büyük olur. Dolayısıyla y'nin en küçük olması lazım. Aralığa baktığımızda x 4'ten küçük, demek ki en fazla 3 olabilir. X yerine 3 yazıyoruz. Yine aralığa baktığımızda y en küçük 3 olabilir. Çünkü eşitlik var. Dolayısıyla y'yi 3 seçiyoruz ve x eksi 2y de yerine koyuyoruz. X yerine 3, y yerine 3 yazıyoruz. 2y tabii ki 6 yapıyor. 3 eksi 6 demek ki ifadenin yani x eksi 2y'nin alabileceği en büyük değer eksi 3. En küçük değere bakalım. Bu sefer x eksi 2y'de x'in işareti pozitif, y ise negatif olduğundan en ufak olması için x'i en küçük, y'yi ise en büyük almalıyız ki x'ten daha fazla bir şey çıkarsa daha küçük olacaktır. Peki x'i en küçük kaç seçebiliyoruz? Eksi 4'ten büyük olduğu için x'i en küçük eksi 3 seçebiliriz. Peki y'yi en büyük kaç seçebiliyoruz? 9'dan küçük olacağı için y'yi en büyük 8 seçebiliriz. Şimdi yerine koyalım. X gördüğüm yere eksi 3, y gördüğüm yere ise 8 yazıyorum. Tabii ki 2 kere 8 16 olduğundan eksi 3 eksi 16 alabileceği en küçük değer eksi 19. X, y tam sayı, x'in aralığı, y'nin aralığı 3x eksi 2y. En büyük olması için x'in pozitif olması lazım. X'in en büyük olması lazım. Y çıkan taraf olduğu için y'nin en küçük olması lazım. Peki x'i en fazla kaç seçebiliriz? 5 seçebiliyoruz. 5'e eşit. Peki y'yi en az kaç seçebiliriz? 2'den büyük eşit olduğu için 2 seçebiliriz. 3 kere 5 15, eksi 2 kere 2 4. Demek ki en büyük değer 11. En küçük olması için pozitif tarafın yani 3x'teki x'in en küçük olması lazım. Negatif tarafın yani çıkan tarafın ise daha çok çıkması için en büyük olması lazım. Peki x'i en küçük kaç seçebiliyoruz? Eksi 2'den büyük olduğu için eksi 1. Y'yi en büyük kaç seçebiliyoruz? 7. Şimdi yerine yazalım. Yani 3x eksi 2y'de x gördüğümüz yere eksi 1, y gördüğümüz yere 7 yazıyoruz. 3 çarpı eksi 1 eksi 3 eksi 2 kere 7 14 eksi 3 eksi 14 eksi 17. Demek ki ifadenin en küçük değeri eksi 17.
X, y tam sayı, x'in aralığı, y'nin aralığı, verilen ifadenin en büyük en küçük değeri. Yine bakın x bölü 2 ifadesinin x değerinin etkisi ile ifadeyi büyütmesi için x'in en büyük değeri alması lazım. Yine negatif işaretli 2y ifadesinde ifadenin büyümesi için en az çıkması lazım. Yani y'nin en küçük olması lazım. Peki x'i en büyük kaç seçebiliyoruz? 11'den küçük 10. Peki y'yi en küçük kaç seçebiliyoruz? Eksi 2'den büyük eksi 1. Şu ifadede yerine koyuyoruz. 10 bölü 2 5, eksi 2 çarpı eksi 1 eksi 2, bir eksi de burada var. Artı 2 oluyor. En büyük değer 7. Şimdi en küçük değere bakalım. O zaman tam tersi, bu sefer x'in minimum, y'nin maksimum, yani en büyük olması lazım. X'i en küçük kaç seçebiliriz? 2'ye eşit olabiliyor. 2 seçebiliriz. Y'yi en büyük kaç seçebiliriz? 4'ten küçük 3. Yerine koyalım. X yerine 2 koyuyorum. 2 bölü 2 1. 2 çarpı 3 6. Arada eksi var. 1 eksi 6 en küçük değer eksi 5.